Bırak. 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 Bırak.
Shivanya, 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 Shivanya uyan.
Bırak. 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 Bırak.
Shivanya, Shivanya uyan. Shivanya.
Sen, sensin.
Bir şey yapmadım. Sen yaptın. Niye saldırıyordun? Havaya mı vuruyordun? Bekle bekle. Yanına yaklaşıp da bir edepsizlik yaptığımı mı sandın? Ben en azından senin gibi değilim. Uyuyan birini görünce seni uyandırmaya çalıştım çünkü bağırıyordun.
Özür dilerim.
Rüyanda beni de gördün mü? İtiraf edebilirsin.
Ne? Hayır. Ben kabus gördüm. Rüyamda, rüyamda biri bana saldırıyordu.
<laughs> Ne? Saldıran o muydu yoksa sen mi? Bugün beni öldürebilirdin. Ne kadar zayıf biriyim. Bu aralar seni hep düşünürken görüyorum. Benden hep bir şeyler saklıyorsun. Anla Shivanya. Benden ne saklıyorsun? Shivanya, ikimiz artık evliyiz. Ama sen... Yani hislerimizi paylaşmalıyız. Kederi, mutluluğu ve sıkıntıları benimle paylaşabilirsin. En güzel ilişki acıyı paylaşmaktır. En azından bunu yapabiliriz, değil mi?
Evet. Acıyı paylaşmak her şeyden üstündür. Sen ailemin katilinin oğlusun. Nasıl anlatırım sana? Babanın benim...
Ne oldu? Yine bir yerlere dalıp gidiyorsun.
Uykum var.
Uyuyamazsın. Uyursan yine kabus görürsün. Yine rüya görürsen yine çığlık atarsın. Seni yine uyandırırım. Sonra sen de sana yaklaştığımı düşünürsün. Tüm gece boyunca devam eder. O zaman şöyle yapalım. Bütün gece konuşalım. Sohbet dertlerden arındırır derler. Seninle gece boyunca konuşabilirim. Tabii istersen. Geceyi atlatırsın ve korkmazsın. Ne dersin?
Güya uyumayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.